Ders çalışırken odaklanmak neden zorlaşır?
Ya işte bahsettik. Kopya kağıdı hazırlamak mı, biyoloji tekrar yapmak mı?
O zaman herkes kendi keyif aldığı şekilde ders çalışma yöntemi bulsa.
Yani ya işte benim keyif aldığım yöntem müzikleydi. Ama bir baktım ki sınavda yok.
Ben renk renk kalemlerimle yazarak çalışmayı seviyordum.
Ha mesela ben sizi tanıyana kadar neydi? Bir tane kalemim vardı hayatımda. Kurşun kalemimle her şeyi yapıyordum.
Abi de evime tahta almıştım hocam. Çok keyifli oluyordu. Onu da böyle tekrar yapıyordum falan.
İşte biz matematikçilerin de mesela kara tahtası niye olur?
Bayağı öğretmendim. Evet.
Karizmatiktir çok, çok severiz yani.
Benim beyazdı ama olsun.
Onu anlatmayı da çok severiz mesela. Yani orada da şu devreye giriyor. Yani kendinizi aslında motive edici. Yani mesela ne olmak istiyorsun? Mesela doktor olmayı hayal ediyor öğrenci.
Hmm.
Ne kadar güzel bir şey. Yani düşünsene yani doktor olmuşsun, oturmuşsun masanın başına çalışıyorsun. Yani kendini doktor gibi düşün. Önlük mü giy mi diyelim şimdi çocuğa, ne diyelim yani?
Güzel bir şey.
Etkisi oluyorsa giy. Neden olmasın yani? Hani ben hiç ders anlatmak için çocuklara ders anlatmıyorum mesela. Matematik yapmak için giriyorum sınıfa. Matematik yapıyorum. Ondan çok zevk alıyorum. Çünkü niye? Tartışılamayacak kadar gerçek.
Bu hani bu sıkıcı durumdan kaçmak için kendilerini böyle telefona, tablete falan adayanlar var. Sonradan vicdan yapıyorlar ama geç oluyor.
Ya ben orada da şu döngüden çıkamıyorum mesela. Tamam, ders çalışmak sıkıcı, kabul. Ben buna varım. Abi 2,5 saat yani sosyal medyada takılmak sıkıcı değil mi? Bak ders çalışmak sıkıcı bir şey.
Anla.
Ben bunu kabul ediyorum. 2,5 saat boyunca ufacık telefon ekranında ya da büyük ne bileyim yani bu da sıkmıyor mu yani? Orası bende oturmuyor. Hani derse kabulüm. Tamam, 2,5 saat ders çalışma. Ama 2,5 saat sosyal medyada takılma.
Ama hocam işte boş kalınca vicdan yapıyorlar ya, bence öyle avutuyorlar kendilerini.
Ya bilmiyorum, o da doğru bir vicdan değil o zaman, ne diyeyim ki?
Yani evet, yanlış bence de.
Yani herkes zaten bunları söylüyor bu arada çocuklara yani. Şey modu çok saçma geliyor bana. Çalış çalış çalış. Herkes çalış diyor. E tamam da yani nasıl çalışacak çocuk? Yani bu mesela işte nereye geldik bak yine çevre.
Evet.
Yani benim de şimdi ben burada çalışırken biri ikide bir aklıma girse hadi halı sahaya gidelim, hadi şunu yapalım, bunu yapalım. Ya insanın aklı gidiyor yani, istemsiz gidiyor. Ama hayat öyle değil. Yani grafik yorumlar gibi yapalım. Grafik gördüğü yeri unutmaz. Bir daha o noktaya varır yani.
<laughs> Gene bir matematikçi yorumuyla kapatıyorum diyorsun.
E tabii canım, gördüğü yeri unutmaz grafik.
Teşekkürler.